Selam dostlar. Bugün karşınızda
Alfa Romeo Tonale.
Diyemedik. Netledik. Müthiş bir araba ya. Veloce. Anahtarı da şöyle bir şey. Açalım. Çok güzel ya. Detayları inanılmaz iyi. Koltukları çok güzel. Abi her yerde bir İtalyan bayrağı. Şimdi ben bu arabanın özelliklerini böyle çok ince ince anlatmayacağım. Zaten onu yapan bir sürü YouTube kanalı var. Ama benim böyle ilk dikkatimi çeken şeyleri anlatacağım. Mesela ses sistemi Harman Kardon. Güzel bir ses sistemi var. Müthiş bir ekranı var. Çözünürlüğü, netliği, parlaklığı gayet iyi. Kadranların. Multimedyanın da çok iyi. Şurada Alfa Romeo logolu kablosuz şarjı var. Şu tuşların dokusu falan çok güzel. Bu arada malzeme kalitesi de plastik olarak sert ama böyle tok tok yani öyle şey değil. Böyle bir boş değil yani. Ama şu üstün olayı çok iyiymiş ya. Şu tasarım gerçekten iyi. Ve buradaki malzeme de iyi. Yumuşak böyle. Piyano black detaylar. Arabanın her detayı müthiş. Şunlar alüminyum. Böyle plastikten değil. Siyah kumaş döşemeler de iyi. Bunları Alcantara sandım ama değilmiş. Bilmiyorum da araba şov ya. Şöyle oturalım. Şöyle. Benim boy 1.78.
Böyle baş mesafem bu kadar. 5 parmak. Diz mesafem de böyle. Arkası çok rahat. Siyah olmasına rağmen böyle bir basık hissi yok. Arkası çok güzel. Şurada bir tane kol dayanağımız var. Böyle bardaklıklı mardaklıklı. Bu da çok güzel. Bayağı büyük büyük böyle. Abi araba çok iyi ya. Benim bundan almam lazım bir tane. Böbreğimi mi satsam, ne yapsam? Neyse, sürüşe geçelim. Evet. Direksiyon çok yumuşak. Yumuşacık. Aracın içi çok sessiz. İlk izlenimlerimi anlatıyorum. Buradan soldan değil mi?
Hı, soldan ara sokaktan şey yapalım, dönelim geri.
Tamam. Koltuk soğutma mı açık? Galiba koltuk soğutma açık. Şimdi şu an N modundayız. Birkaç mod daha var bunda.
Şu karşıya girelim kuzen.
Şimdi All Weather'ı aldık. Hayır, bunu N'den Dynamic moda alalım. Süspansiyonlar da sertleşsin. Hı. Evet. Elektrikli adaptif süspansiyon mu diyorlar ona? Sertliği ayarlanan süspansiyonlar.
Yapıştırıyor yalnız ha.
Performansı güzel. Tabii yüksek hızlarda ne olur bilmiyorum ama.
Dön böyle kuzen, U çizelim. Aynı yere geleceğiz.
Tamam. Bu üstte mi?
Aynen.
Şimdi bunu bir de Sport'tan Natural'e tekrar alalım. Ha, şey de var. Kör nokta uyarı. Natural'e aldık. Tamam. Süspansiyonlar soft'ta otomatik olarak geçti. Bak natural'de öyle çıldırmıyor. <clears throat>
Sol yaptık mı direkt sağ yaptık mı gene bizim oradayız.
Tamam.
İstiyorsan bir kez daha turla dönelim burayı.
Bir tur daha atalım. Bu çok ufak oldu.
Dönelim burada zaten ya.
Çok rahat ama ya. Hem çok sessiz hem direksiyon yani oyuncak gibi arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Evet. Olay bu. Kulakçıklarla vites. Hastasıyım. Bir de şu üstten dönelim ya.
Olur.
Tekrar D'yi aldım. Arkadaşlar araba çok güzel. Araba müthiş. Bugünün tarihine 14 14 Ekim.
14'ü bugün.
<clears throat> Muhtemelen 15 Ekim'de kanalımızda olur bu video. Tonale kullanmak beni çok heyecanlandırdı. Bilmiyorum yani bütün Alfa sever arkadaşların bir kere de olsa bunu bir kullanması şart. Çünkü çok keyifli. Şanzımanı çok tık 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 atıyor.
Arka 360 çok güzel ya.
Onu da çeksene.
Onu da büyütebiliyorsun bu arada.
360 mı? Açıyoruz. Nasıl? Ha evet, buradan seçebiliyoruz kameraları. Çok heyecanlıyım. Elektrikli mi bu koltuklar? Evet, koltuklar elektrikli.
Şu anda kullandığımız araba zaten sınıfının en dolusu.
Veloce. Bunun bir üstü daha yok mu? Galiba yok.
Bildiğim kadarıyla yok.
Şunlar falan çok güzel ya. Adamlar yapmış. Evet. Neredendi Murat?
Düz git.
Aslında vaktimiz olsaydı şöyle bir otoban yapsaydık da vaktimiz yok. Ah, bu zamansızlık bizi öldürecek.
İnşallah onu da yaparız bir gün ya.
İnşallah inşallah. Giulia ile inşallah. Arkadaşlar gerçekten bayıldım arabaya ya. Böyle bir rahatlık, böyle bir performans da iyi bu arada. Hani tamam otobana çıkmadık ama insan anlıyor.
Videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben arabaya bayıldım. Şekli, rengi, rahatlığı, konforu her şeyiyle müthiş. Kendinize iyi bakın. Bu arabayı da bize emanet ettiği için arkadaşım Murat Sindel'e, kuzenim Murat Sindel'e teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Bu devirde öyle herkes birbirine araç emanet etmez. Bu bence büyük bir jest. Tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum kendisine. Hoşça kalın. Bu arada ben arabayı park etmeye çalışıyorum şu an. Evet, yavaş yavaş yerimize yerleşiyoruz. Şöyle. Evet. Gördüm gördüm. Alfacığım merak etme. Şu şekil şöyle. Daha var, daha var. Tut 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 tut. Bence böyle iyi. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Sola gideceğiz tamam mı?
Tamam. Start tabi burada arıyoruz. Halbuki burada. Bir daha basacağız. Olmadı. Niye olmadı? Aa, çalıştıramıyoruz arabayı. <laughs> Dur, çalıştıracağım şimdi bir dakika. Hibrit zaten bu. Çalıştı şu an. Kimse de söylemiyor ki. Tamam, müziği susturalım. Müziği susturamıyoruz. Heh. Susturduk. Elektrikli, benzinli, kalk, çalışıyor, çalışmıyor. Gönlü isterse.